Dindarlığın ahlakı lazım bize. Dolayısıyla biz siyasetin merkezindeyiz. Merkezinde olduğumuz şeyin ne olduğunu biliyoruz. Herkes bilsin bizi. Biz Türk milletinin değer verdiği her kıymetle beraber yürüyoruz. Atatürk bizim. Cumhuriyet bizim, vatan bizim, bayrak bizim, dil bizim, din bizim, iman bizim, sınırlarımız bizim. Her mezhebi, her meşrebiyle bu koca millet bizim. Bu memleketi ne Öcalan'a, ne PKK'ya, ne İsrail'e, ne Yunanistan'ın şımarıklığına, ne Rum kesiminin azgınlığına, ne Amerika'nın kuralsızlığına teslim etmeyeceğiz. Amerika'ya da yeteriz. Geçimsiz falan da değiliz. Geçimsiz değiliz kardeşim. Biz medeni bir ülkeyiz. Dünyanın adını sanını bildiği 4-5 tane büyük milletten biriyiz. Geçimsiz yaban adamı değiliz kardeşim. Dünyanın en nitelikli ürünlerini üretebiliriz. Dünyayla rekabet edebiliriz. Her meslek grubunda dünyanın en iyilerini yetiştirdik, yetiştirebiliriz. Çocuklarımıza yeteneklerine göre iş verebiliriz. İş verdiğimiz çocuklarımıza hak ettikleri hayat standartlarında bir alım gücü, hayallerine ulaşabilecekleri fırsat ve imkan verebiliriz. Biz bütün bunlara yetebiliriz. O yüzden Anahtar Parti'yiz. Anahtar Parti'nin varlığı Türk milletine umut olsun.